Bu fonu son haftalarda duymayan kalmadı. B O S fonu. Sadece nitelikli yatırımcılara açık ve Tefas'ta işlemde. Şu an yaklaşık üç milyar lira büyüklüğe ulaştı. Üstelik sadece üç haftada. Portföy dağılımına baktığımızda yüzde yetmiş beş gibi dev bir pay ufukta. Yani fonun neredeyse tamamı tek bir hissenin performansına bağlı. Bu kadar yüksek ağırlık nedeniyle fonun kendisi artık hisseyi etkileyen bir oyuncu haline gelmiş durumda. Bu yüzden alım satım yapmak da zor. Kota edilen lotlar sınırlı. Sıraya girmeniz gerekiyor. Emir girseniz bile hemen gerçekleşmiyor. Son dönemde fonların bu kadar aktif hale gelmesi de dikkat çekti ve S P K'nın radarına girdi. Mehmet Şimşek de açıklama yaptı ve dedi ki piyasayı yönlendiren fonlara artık göz yumulmayacak. Yani serbest fonlar ve aktif portföy yönetim şirketleri artık çok daha sıkı denetlenecek. Eğer bir fon piyasayı yönlendirmeye çalışırsa lisans iptaline kadar giden cezalar gündeme gelebilir. Sosyal medyada biraz bu yatırımcının nabzına baktığımda bu yaptırımların desteklendiğini gördüm. Ancak kısa vade piyasa fiyatlamasına baktığımda tabii ki içeride olan yatırımcıların bir miktar panik satışlarına şahit olduk. Çünkü artık herkesin ağzında aynı cümle var. Fon adı altında manipülasyon dönemi bitsin.